G P de alabilirim aslında böyle bir oyuna.
Poppy, ben Poppy'yi beğendim. Yorum yapmak gerekirse.
Ben Poppy'nin daha tatlı olduğunu düşünüyorum ama burada. Poppy al bana ya.
Mid lane bayağı scale ama altıda keseriz.
Yine her maç pingimi altı etmeye başladı.
Elise'i bulursak öyle de hiçbir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Botu keserler bence.
Ben tracklemeye çalışacağım.
Evet, bot sıkıntı, Thresh Elise.
Ben bir invade kokusu alıyorum.
Ben bu
Dikkat edin.
kaptan ben top side'a ne yapayım? Şuraya ward geldi.
Ward geldi.
Ward attılar bak.
O kırarsın ya.
Yine aynı şey yapabilirler, dikkat edin.
Ati kırarız onu. Bir, galiba biri geçti.
Ben ya ben onu
Geçti mi? Yok, geçmemiş.
Geçemez.
kırmaya gerek yok.
Fiora geçmiş olabilir bu arada.
Yok yok.
Ha evet.
Bence
Ben
Fiora geçmiş olabilir.
deminkinin aynısını yapabilirler yani.
Aa, biri bana bir şey attı. Benim bomb plate gitti.
Thresh görünmüyor, dikkat edin.
Benim bomb plate gitti.
Elise W atmış olabilir.
Elise W istiyor.
Ee, Ati, ben diyorum ki bunu kırmamız, ben level iki olurum level şeyden, ilk wave'den, o yüzden istedim.
ne yapalım? Tamam. Tamam.
Dikkat edin ya.
Thresh hala yok, görünmüyor bu arada, dikkat edin.
Evet.
Ati level birleri güçlü ama bizim de fena değil yani. E açabilirim gerekirse.
Bence de bence de ok- okeyiz ya. Elise'i direkt keseriz bu arada.
Ben evet evet.
Hiçbir şey atamaz.
Elis bir şey yaramaz.
Çalıdan vurmaya çalış kaptan sen.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Gidiyorum Ati.
Git git gelmezler herhalde. Ben bot side'a iniyorum.
Okey. Bu adamlar hard pushluyor bu arada ilk wave'i.
Thresh'te Q mu var? Yok, evet.
Diğerini alacağım.
Aa.
W açtım Ege. Alayım da.
Orada
Okey.
Kat.
Elise bottan başladı değil mi?
Muhtemelen.
Leash vermedi bot.
Top side'a doğru. Ulan solo başladı.
Tap da vermedi.
Top side'a doğru.
Tap da vermedi.
Hmm, evet bota counter gank gelebilir bu arada. Benim gank atmamı baitliyorlar büyük ihtimalle. Ben kurtlara gidiyorum. Bu bait'i yemiyorum. Bence öyle yapıyor adam. Blue'dan başladı. Bota counter gank bekliyor.
Okey.
Olabilir.
E açtım Ege.
Okey.
Ork top side oynuyor. Bayağı low.
Geliyorum top'tan gank'e.
Elise buradadır ya söyleyeyim.
Evet ama keseriz bence.
Ama yine de deneyebilir.
Bota bir şey yapamazlar şu an. Bot sadece pushluyor.
Ne kadar var kitlerine?
Var var. Al.
Şu bot scoutları istiyorlar adamlar.
Oha lag yedim lan.
Nice.
Acayip lag yedim hem de.
Thresh yürüyor bir de. Doğru.
Tamam. Top bot scuttle'ı istiyorlar. Büyük ihtimalle ben top scuttle'a gidiyorum.
Botta tekrar. Evet evet.
Corki T P.
Corki'nin her şeyi var. Flash'ını atmadı.
Aynen.
Pot bastı Thresh. Dive mi atıyorlar? Evet.
Bot, bota dive, bota dive, bota dive bakıyorlar.
Orta dive geliyor.
Geldim.
Ben çok uzağım oraya.
Nice. Nice, çok iyi.
Hadi Koray. Hadi şimdi taşın
Çok iyi. Tamam.
Mide koş.
onları.
Lane'e ellemeyebilirsin ama.
Mide koş. Mide koş. Mide koş.
Okey.
Tapa gel geleyim mi kaptan? Geliyorum geliyorum.
Ee, gelebilirsin. Hafif bir savaş dönecek şimdi. Benim W'm yok ama on beş saniye sonra.
Döndür abi orada bir savaş.
on beş saniye sonra W'm.
Elise flash.
Geldim.
Xayah flash.
Geldim geldim.
W'su da yok. W'su da yok.
Tamam geldim. Flash attı.
Tamam. Ne yapıyor? Ölmeyi eledi.
Bilmiyorum. Yok yok ölmedi.
Yelemedi.
Pushlayalım mı buraya?
Bir tane daha pushla Ege. Şuraya dikkat et.
Ben ben ölürüm.
Tapta Elise flash'ı yok.
Ben kaçtım.
Okey.
E, şuraya dikkat et Ege.
Hmm, Elise çok hızlı geldi ya.
Ha tamam, botta botta. İstediğin gibi yapabilirsin. Belki top side'dan Elise koşar şuradan.
Ben buraya T P atmak zorundayım.
Arkanda bekleyebilirim. Şurada bekliyorum.
Tamam, tamam.
Bence çık.
Evet.
Şuradan gelecek. Wave güzel zaten ya botta.
Arkanda base atıyorum kaptan.
Tamam.
E mi maxlasam ya bu oyun?
Hatta atmıyorum. Atmıyorum. Golemlere gidiyorum, sonra base atacağım.
Tamam, tamam.
E maxlayacağım ya.
Bunun flash'ı yok. Heal'ı da yok.
Çok kar- çok kararsız
Elise'in de flash'ı yok.
Okey.
kaldık orada. Ben ben bota bota otursam nasıl olur şu an bu saatten sonra?
Thresh atmadı. Bence oturmalısın.
Yani Xayah'ın flash'ı yok.
Xayah'ın flash'ı yok.
Oturmalısın. Sen tapa gelme.
Biz bu wave'i tutarız. Tutamaya da biliriz.
Top'ın da flash'ı yok. Ben bota ko- koşacağım base atıp.
Elise'i gördünüz.
Ben Elise'den güncel bak tam
Mid'i domine ediyorum. Her şeyi yapabiliriz.
Tamam.
tam bir level öndeyim Elise'den, base atıp bota iniyorum.
Aa.
Hop.
What?
İyi.
Oynayışa bak adamın.
Ah, çok kötü oldu ya.
Elis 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 Elis'e dikkat.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Elis'e dikkat. Koşuyorum bir de.
Ay.
W'yu falan nasıl kullanıyor ya?
Thresh'in summoner'ı yok.
Şuraya koşuyorum Ati.
Bota bakıyorum. Aa, aldı onu büyük ihtimalle.
Öyle mi?
Fightlayabiliriz.
Bakalım istiyorsan.
Tamam.
Thresh buna vurdu yani.
Beni beni gördüler, beni gördüler.
Geliyorum, geliyorum.
Aa Drake, Drake alıyorlar, Drake alıyorlar.
Geliyorum, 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 geliyorum. Elise'in flash'ı yok.
Hayır, go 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 go.
Elise'in flash'ı yok.
Hmm.
Ah be. Şurada ward var.
Bota bota dive bakalım mı? Base attırmayayım ben.
Zor ya. Dikkat et, ölme.
Yani deneyebiliriz de şuradan gözüktük mü bilmiyorum.
Yani zor biraz.
Elise'in flash'ı yok.
Elis, Elis şurada.
Flash'ı yok.
O stun olsa var ya kesmiştim top'u.
Bottan iki plate alalım ya.
Karşı red var. Karşı red oynayalım.
Mid'e dive, mid'e dive.
Gördün mü?
Bir de dive mı?
Önce mid'e dive.
Hadi.
Tamam.
Koray gördün değil mi?
Ya, Thresh gelebilir.
Gördüm, canı kaç?
Thresh gelebilir.
Thresh mid'e gelebilir bu arada.
Canı yarıydı ama ekme erik yiyecek.
Tamam tamam, boş ver.
Ekmek yiyecek
Okey.
Ee, ben karşı red'i almayı düşünüyorum şu an.
şuradan.
Al al, geldim.
Thresh botta.
Xayah,
G
Karşı red'i alıyorum.
Xayah Elise no flash.
F yok da bot almış.
Beni gördüler ama. Salıyorum.
Karşı red'i aldım.
Saldım seni, al çık.
Şu an botta bayağı güçlüler.
Top side'a koşuyorum. Kendi red'imi alacağım.
Tamam.
Ondan sonra bota doğru plating kaçacağım yine.
Mobisi var Thresh'in.
Adamın oynadığı Fiora çok ilginç ya.
Elite top'ta.
Evet, yine Elise. Abi bu adamın attığı gankler çok ilginç zamanlamalarda ya. Gerçekten algılayamıyorum ben bu adamın attığı gankleri.
Buraya gelecek. Buraya gelecek oraya. Geldi.
Yoldayım. Flash yok, yavaş. Smite'ı var.
Ah ben bayrak bitti amına koyayım. Ah!
Ace var değil mi?
Yok, var.
Var, var, var.
Şurasınlar ya sen.
<clears throat> Güzel. Buraya ward geldi.
Dümdüz bota koşuyorum.
Herald'a başlayacak bence.
Altı olacağım.
Rift gider büyük ihtimalle. Koşuyorum bota, altı olacağım bir kampa. Flashları var değil mi?
Thresh'in yok.
Thresh'in yok.
Tamam.
Unutmayın package.
Package geldi.
Yakınım ben de, sıkıntı yok.
Xayah'ın da yok bu arada daha. Xayah'ın da e, kırk saniyesi var.
Koşalım mı ya dümdüz o zaman?
Yok, yetişemeyeceğim.
Yok.
Evet, geç biraz.
Corki'de paket var. Elise burada galiba. Bakabilirsin belki. Flash otuz saniye.
Burada.
Alıyor. Tapa.
Paketle geliyor. Dikkat.
Ben de koşuyorum tapa. Dümdüz koşuyorum.
Geliyorum sana. Sana doğru geliyorum.
Ege deneyecekler sanki çalıdan ya.
Güzel.
<clears throat>
Güzel.
Olabilir.
Base atıp gelmem lazım. Mid'e Fiora gelecek. Mid'e Fiora gelirse dive bakabilir miyiz?
Ee, swap
Ee, bot lane
Bakabilirim.
atabilirler şu an bu arada.
de gelebilir. Bot lane de gelebilir miydi?
Burada, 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 burada. Mid'e dive'a gelecektim de burada.
Anladım.
Bot lane botta sıkıntı yok.
Koş, bot, botu arkalayabilirim.
Ben base... Aa, geliyor mu?
Yani gelebilirim. O pinki kır.
Ben de geliyorum.
Geldim.
T P var Corki'de, bende yok.
Bekliyor.
Yani ben oradayım.
Xayah'ın flash up, Thresh'in yok.
Go.
Öldü Thresh.
Var biraz ama.
Aa, şey orada.
Dikkat Elise, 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 Elise burada.
Ben de geldim, ben de geldim.
Kapattım.
Aa, ben C C'deyim hala. Abi her şeyi ben yedim ya en arkadayken. Şaka gibi.
Fiora geliyor.
Buraya girebilir miyiz Koray? E Q ile dönebilirim.
Hayır hayır, Fiora geldi. Fiora geldi.
Manam yok. Manam yok.
Şurada Fiora yok. Yine de. Salıyorum botu. Mid'e geçeceğim.
Yani otuz manaya ulti W'm gelecek. Flash'ım yok ama yok ya, sanmıyorum.
Diyorsun ha. Şuraya ward attım.
Evet, basacak.
Yok ya.
Basmıyor evet.
Bastı.
Bastı.
Geliyorum ya.
Ben de gelirim. Ultim var bu arada.
Fightlayalım. Beni görecekler şimdi. Lantern'i var onun. Ward var mı?
T C chain attım.
Yok.
Öldü öldü Elise. Elise öldü.
Mid'e koşuyorum.
Tap, mid, mid'e koşuyorum ben de.
Ward var mı?
Buna vurdum.
Corki T P.
Swap atacaklar büyük ihtimalle. Ben blue veriyorum Koray.
Xayah burada.
Tamam.
Koray ben iniyorum buradan.
Fiora'yı görüyorsun.
Tamam, blue, blue'ya gelsene Koray. Chain, Zaya'nın
Geliyorum. Fiora
İnmiyorum, inmiyorum,
flash'ı at.
sıkışacaksın, sıkışacaksın.
inmiyorum. Evet evet biliyorum. O yüzden böyle çıktım. Top'a gidiyorum.
Yok.
yirmi saniye Drake var. Ben base atıyorum. Scuttle çıkarsa alacağım.
Xayah'ın base atması lazım. O
Elise'in flash'ı ne
Çıktı, alıyorum Scuttle'ı.
geç bana gidiyor.
alemde? Attı mıydı o?
Manamune almış bu adam.
Kimin flash'ı?
Elise. Blue aldılar.
Elise atmadı botta.
Blue aldılar.
Benim base atmam lazım şimdi. Item bitti.
Top dive gelebilir. Ben dikkatli olacağım.
Corki low. Corki low.
Xayah'ın base atması lazım. Bayağı parası var.
Thresh, Thresh mid olabilir ya, mid'e yakın.
Corki bayağı low. Tamam.
Ben
Ben de yakınım
Direkt
Drake, Drake'e koşuyorum.
da çok işe yaramam yani.
Drake'e koşuyorum. Top'a dive bakacağım.
Essence Reaver'ı falan bitirdi Xayah.
Tamam sen koş direkt ya.
Ultim kırk beş. Ultim olmadan fight yapmamız iyi olmaz pek. Ultimi beklememiz lazım. kırk saniye.
Ben top'u bırakmak zorunda gibi hissediyorum kendimi. Neyse duruyorum.
Ee, şurası ward'da.
Başladık Drake'e.
Harbi mi?
Kötü bir Drake mi bu?
Burada ward var.
Evet.
Görüyorlar bizi.
Bot lane gelecek ve çok güçlü.
T P'miz var top'ta.
Ya Corki low ya, alırız.
Hemen alabiliyorsak alalım.
Aldık ya, bunu aldık aldık.
Elise girebilir mi buraya? Geldi.
Nice.
Ah.
Corki'miz şu an. Sıkıntı yok. İkinci direkt sadece.
Ben bir base atıyorum.
Çok vuruyor ya.
Şurada ward var.
Q, Q Smite de çok vuruyor.
Corki'miz top dikkat.
Bu arada Elise'in böyle ölmesi hiç işine yaramıyor adamın.
Tamam.
Toptalar büyük ihtimal.
Top'a yürüyorum ben de.
Ben de giderim ama.
Onur T P basacağım sen yakınken.
Ah ulan
Ah ya.
Öldü mü?
ya. Kesecektim ölmeden de.
Onur şuraya şuraya Onur.
Fiora vardır orada.
Canı ne durumda?
Yetişemem ya.
Az Xayah bot mu?
O
yüzde kırk.
Yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde
bota bak.
otuz beş.
otuz.
Kuleye vuralım ya.
Kaptan aa, T P var mı? O, oynarız buraya iki ve iki.
Ben yürüyorum, ben yürüyorum.
Benim, benim var, benim var. Benim var.
Şuraya.
Şuraya atacağım. Ama dokuz saniye bana.
Tamam.
Daha salacaklar ya.
Lantern, lantern, lantern de yok.
beş, dört, üç.
Geldim. Biz early girebiliriz belki.
Bu şeyle aynı.
Ben giriyorum önden.
Bayrağı attığın an T P atıyorum.
Birimi de baksın.
Ben Xayah'a bakıyorum.
Geliyorum Ati, geliyorum.
Ee, Corki Pack'i
üç saniye var.
Korku paket ama base'de daha.
çaldı. Elise Drake'in orada.
Onu öldürüp gerçi full H P'siniz ya.
Ah belki.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
iki, iki ve üç, iki ve üç, iki ve üç hala.
Fiora da yürümeye başladı ama yüzde kırk H P hala.
Aa, Q attım tam.
Abi.
Dojladı, dojladı. Dojladı adam. Q'yu dojladı bu arada.
Dodge'ladı mı? E de var iki saniye sonra.
Evet evet, aş aş aşağı bastı gördüm.
Abi böyle bir zamanda
Fiora River'da.
Powers'lanmaz ama ya sanki.
<laughs>
Ölür mü o adam?
Ölmez. Q'nu ölmeyecek, dojluyor.
Ne diyor ya?
Nasıl düzeltecek ki Powers'ta kamerayı?
Even more reason diyor. Ananı neyse.
<laughs> Oğlum adam Türkçe biliyor Koray.
Dodge'ladı. Benim Q'yu yüzde yüz dodge'ladı.
Bilsin oğlum yani, yaptığı yanlış bir şey şu an. Normalde yasak böyle.
E, Koray
Zaten.
Ama fight fight'ta kendi de yok hani.
yapış, yapıştır abi.
Random yukarıda.
Fight'ta şu.
Yani bir şey
İtiraz etsek.
Yapıştır abi ke-, kes lan sesini, yapıştır Koray.
yapamaz ki zaten.
<laughs>
<laughs>
Neyse, düşman olmayalım şimdi. <laughs>
E'ye ölmeyecek bu arada galiba, haberin olsun.
Evet.
Fiora River'da. Ona göre.
Çıkmalıyız o zaman.
Ne, River'ın neresinde? Ben öldüm o zaman.
Ölmezse çıkmalıyız. Öl ölmezse
Daha yeni girdi.
Yok yok, River'ın
çıkmalıyız.
Adam yüzde kırk H P bu arada.
başında da. Ha, low'muş, tamam. Ultisi var mı
Fiora mı?
Adam yüzde kırk H P, ultisi yok Fiora.
Fiora'nın?
Daha River'ın girişinde yani. Şu tekli çaldı adam.
Ve, ve, ve Muramanası var. Çok damage'ı da yok. İşte Manamunesi var.
Belki adamı iktirmesen flash'la
Ve ad-,
Evet evet.
kesecektim ben ya.
Ready miyiz?
Ben
Ready yazın.
ada, ada, adamlar ready.
Ready.
ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Go. Go.
Versiyonlayın ya.
Başlatsın ya adam, başlatsın.
Fightlayın orayı ya.
Bizden başlat, adam hareket edemesin.
Bak hazırım
<laughs>
Açtım ya.
hazırım. Başlattım.
Aynı anda yazalım mı?
Go. <laughs>
<laughs>
Oynayacaklar buraya, oynayacaklar.
Ben bloklayacağım her şeyi. Ben blokluyorum her şeyi.
Heal'ım var.
Fiora geliyor, ben de geliyorum.
Ben kaçıyorum artık.
Fiora'yı Fiora'ya bekliyorum ben. Ben Fiora'ya bekliyorum.
Rakan geliyor, Rakan geliyor. Geldi Rakan. Nice.
Helal takım.
Nice.
Helal takım. Ben base atıyorum.
Top gitti.
Buna. Bir slowladım.
Yok hiçbir şeyim ya.
Flash'ı var. Flash'ı var.
Ah be, şuna bir Q atabilsem ölecekti.
Base attım, tapa gidiyorum.
Thresh geldi.
Paketi var onun.
Nasıl ward'lu mu dener? Dener burayı bu arada.
Gittim top'a.
Ege random random fed oldu bu arada. Ananı.
Bak ya. Elis kestik.
Ah be.
Aa.
Abi adam ah hareketlere bak ya.
Burada.
Şunu alabilir Corki.
Corki burada.
Şuna vursana.
Baksana oğlum.
Şuna vursana.
Bak şeyi var onun. Ee, uçuyor.
Geçeceğim ya, bundan sonra
Bak bak burada.
Aha.
hepsinin önüne geçeceğim abi. Böyle olmuyor yani.
Aa, mala bak ya.
Nice.
Çok güzel.
Nice nice.
Paketi harcamış herhalde.
Yani adamlar trollüyor bu arada. Kazanmamız lazım bu oyunu. Ya Elise üç kere öldü.
Herald up abi. Şu Herald'a gidelim. Herald'a alalım.
Ben oynuyorum. Ben başlayacağım hatta dümdüz galiba. Midi push.
Gelirim gelirim.
Hayır, dümdüz başlıyorum ben buna ya.
Ha Elise de Thresh base atmak zorunda.
Aldık ya onu.
Yetişemezler ona.
Ben bota insem ya wave geliyor.
Bilmem bence.
Çok geriyim ben.
X P alsan yeter ya. İyi kill almışsın.
Hı. Hadi verelim ya.
Aldık. Rift'im var. Mid'i açabilirim. Direkt tower düşürürüz. Ne diyorsunuz?
Güzel.
Olur.
Açı.
Bas şu an ya.
Ben bottayım ona göre.
Bastım.
Thresh şurada.
Elise'e dikkat.
Top side'a gidiyorum. Top side'a gidiyorum.
Şuraya dikkat.
Top side'a gidiyorum.
Tamam. E, bırakın Rift vursun. Ben jungle'a devam edeyim. Elise'den çok öne geçeceğim.
Elise mid.
Burada.
Full H P mi?
Evet.
Evet.
altmış bir.
Corki botta.
Corki çok gerideydi arkadaşlar. Kore'ye göre. Savaşabiliriz de.
Direkt dümdüz savaşalım bence. Fight arayalım.
Aa. Şuna biri bastı.
Şuna bir bakacağım ben açılırsa.
Rakan flash'ıyla fight arayalım bence. Ben de top'a koşuyorum.
Geldim belki. Taptayım. Öldürdük mü? Yok, kaçtı tamam.
Bilmiyor ama
Thresh ward attı buraya.
Ay.
Bot side'da mı wardlar adam?
bota mı ineyim?
E, bot ikinci kuleyi alacak.
Botta.
Gidiyorum bota o zaman.
Ben mid'de fight mı arasak ya Onur senle? Şöyle şuradan. Syndra ile beraber. Baksana burada bir vision'ları yok.
Yani deneyebiliriz.
Adam hala bot side'da. Koray top'u sana bıraktım. Dikkat et ama o adama.
T P'm yok benim.
Hiç
Bunun flash'ı yok değil mi? Xayah flash'ı yok.
vision'ları yok. Flash'ı da yok, evet.
Ben şuraya bir şey yapayım.
Drake'de fightlarım bence. Ulti kullanmayın şimdi.
Tamam.
Olur.
Bu adam vuracak buraya ama.
Mid'i pushlayalım o zaman.
Kötü şey yaptık ya.
Ben base atıyorum direkt önce.
Bu arada hepsi bot side'da.
Ben de öyle hissediyorum.
Evet, hepsi bot side.
Ben de öyle hissediyorum. Drake geliyor. Ben top'a çıkıyorum.
Koşalım mid'e.
Bu Drake önemli bizim için.
Evet evet mid'den go.
Evet, bayağı önemli.
Direkt fight bu arada. Drake'i boş verin.
Evet, Drake'i boş ver. Adam direkt alacak direkt Q smite'la. Ben damage'e yetişemem yani adamın damage'ına. Anca Koray Q, ben smite atarsak alabiliriz. elli elli'de.
Şuradalar bence. Yürü yürü, üstüne yürü adam.
Bence de.
Ben direkt dümdüz kafa atıyorum. Stopwatch'um var.
Başladı başladı. Bak bak alacak, burstleyecekler.
Ha, ulti bas.
A?
Dene dene dene.
Alamadım ya yine.
Ah be.
Engage'leyeceğim buraya. Engage'leyeceğim. Deneyeceğim.
Ben, ben gelemiyorum şu an.
Gelemiyoruz gelemiyoruz. Üf.
Yetişemez miyiz? Okey.
Yok.
Yok.
dört yüz canı vardı lan, alırdım.
Bota gidiyorum. Dikkat edin. Sıkışabilir birileri.
Xayah arkasından gidiyorum o zaman.
Mantıklı.
Ben de bakıyorum.
Ege ile yaparsınız.
Şurada pink var, onu kırıyorum.
Top'un ultisi yok. Belki kesebilirim şu anda.
Ben bir base atayım. Bir F'im var.
Raid'leri alacağım.
Da Braid'i alacağım.
Top'a yürüyebiliyor musunuz?
Yürüyorum.
Ben yürüyorum.
T P'm var. Corki'nin yok.
Bu adam bununla pushlamak isteyecek bence. İstemedi henüz.
Burada bekliyorum.
Henüz istemedi. İsterse çıkacak, yoksa base atacak.
Burada ward var. Taradık mı burayı?
Bilmiyorum. Yok alamadık da.
Taramadık da gerek yok taramaya.
Aa,
Aa,
Play burada.
buradalar.
Elise botta.
Burada.
Burayı alın.
Tower, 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 tower almamız lazım.
Flash T P'm yok, T P'm yok.
Alır mıyız Onur? Alamayız gibi.
Güzel.
Yani şey var mı?
Bayağı low'lar ikisi de.
Koray iyi yaptın Koray. Helal.
Yok ya.
Ultini Corki atsan
Burayı push.
Oraya Jarvan aman Fiora gelecek, dikkat edin.
kesersin ha.
Adam kaç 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 direkt kaç.
Dikkat edin ona. Ultisi yok ama dikkat edin.
Xayah da gelebilir. Xayah görünmüyor hala.
Ege ben mid tarafındayım.
Tamam. Xayah'la
Geliyorum
Xayah bitti.
Thresh mid.
ya moralim.
Reset alman lazım galiba.
Evet. İki alamadık.
Elise'in E'si yokken örümcek ağındaki teklerim benim.
Ta- ben tapa bakıyorum kaptan şu an ama ikimiz keser miyiz o adamı? Boturku var. Beni dümdüz eder.
Benim be, benim girmem lazım. Sen girmemelisin. Ben savaşa durmalıyım. Ulti W falan attığında gelmelisin. Anca öyle.
Ege dikkat diyeceğim. Zaten çıkıyorlar.
Okey okey.
Gördün Elise'i.
Ha, Elise görünmüyor.
Bir de koşmaya başladım.
Gelecek.
Sana tek atar o adam Ati.
Evet evet dümdüz ölürüm bak.
<clears throat> Engelleyemem yani tek atmasını. Ne oldu?
T S bug'mış.
Ne Team, TeamSpeak?
Kes desene şuna.
Abi TeamSpeak mi kalır ya? Sene olmuş iki bin yirmi bir.
yirmiyi saymıyoruz artık.
Ne çabuk geçiyor lan.
iki bin yirmiyi bitirebilirsek.
Saymamamız lazım. <laughs>
<laughs>
Rakan var bizde. Play yapabiliriz her türlü.
Evet. Elise bot jungle'ımızda ya.
Ben ben Elise'e göre güçlüyüm. Koray'ın arkasına gitmem lazım mı acaba sürekli ya şu an?
Şu an değil, paket aldım.
Elis aldı.
Aa geliyorum Onur.
Aa, geliyorum geliyorum geliyorum.
Thresh de geliyor.
Geliyorum, çok iyi.
Helal helal helal, çok iyi.
Lantern lantern. Ward ward ward. Ah be.
Oh.
Ya.
Yetiş abi yani neden ultimi yemiyor adam anlamıyorum ya. Çok enteresan oyun.
Vision alalım. Ama paket var ya.
Korku burada.
Şurada Thresh var bu arada.
Bilmiyorum.
Thresh hook flash. Geliyoruz, geliyoruz. Kazanabiliriz burayı. Zayan ultisi yok.
Zion
Vermeyin kuleyi ya. Paketi var hala. Thresh flash, Zayan ulti. Aa.
Ne yapıyor lan?
Role bak ya.
Ben ben şu an fena sıkıştırıyorum. Fena
Aa
Evet evet.
sıkıştırıyorum.
güzel bu. Belki
Ben E Q hook
Fena
Eris
Zayan ultisi
sıkıştırıyorum.
burada.
yok.
Fena sıkıştırdım. Fena sıkıştırdım.
Geldik geldik. Lanterni var onun.
Geldik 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 geldik. Tamam.
Abi bizdeki Corki geçirmiyor bizi ya.
Gidemedi, gidemedi.
Tamam çok iyi.
Nice.
Aa, güzel ama
Flash'ı yok onun. Berke flash'ı yok.
Kestim.
Giremem oraya.
Buraya var mı? Buraya yok.
Corki no flash.
Corki no flash.
Koray koşuyorum hafiften ama bir şey yapamıyorum.
Ah be.
Öldüm ya.
Yok abi. F P'miz çok az ya.
Ha ölmüşsünüz, görmedim.
Corki'nin flash yok.
Umur Guardian'ın da var aslında. Beni kesemezler ama neyse.
Ultim ultim yok ya, bilmiyorum.
Beni bu adam kesemez, ona eminim.
Xayah keser seni bu arada.
Aa, kesemez. Bu keser.
<laughs>
Xayah kesemez de bu keser.
T P'm var. T P'm var benim.
Tamam.
Magic şeyim yok çünkü.
Ati boş ver onu Ati.
Resistim yok.
Tamam. Şuraya şunu koşalım.
Geçer ya.
Şuna, şuna bakacağım. Şuraya bakacağım. beş saniye ama.
Tamam ben koşuyorum.
Bak açılacak.
Reset alıp geleceğim ben de.
Şuraya koşacağım ben T P atıp.
Aa Fiora burada, Fiora burada, Fiora burada. Fiora Xayah burada.
Geliyorum geliyorum yine de.
Fiora Xayah burada.
Yine de geliyorum. Deneyelim ya, belki ne alırız.
Ben ben de T P atacağım. Ben de T P atacağım.
Zayan ultisi yok. Zayan ultisi yok.
Thresh önümde. Thresh önümde.
Zayan ultisi yok.
Kaçtı ya.
Ultim olsaydı şuraya.
Xayah'ın flash'ı da yok.
Aa ben de öldüm.
Ege geliyorum. Da yok.
Hadi iki saniye. Abi yeni doldu ultim ya. F F oldu ya.
Evet.
Basalım mı?
Yok yok. Hala <laughs> şansımız var oğlum, dur.
Ben F F'ci bir adamım söyleyeyim.
<laughs> Sen pro oyuncu değil misin oğlum? Ne ara F F'ci adam oldun?
Çok geçti belki üstünden. <laughs>
<laughs>
Solo queue beni çok değiştirdi.
Drake on saniye. Dördüncü Drake Ocean. Zaten damage'ımız yetmiyor.
Koşalım. Koşalım dümdüz fight alalım. Ya kazanırız ya kaybederiz. Geliyorum ona.
Öldü o, öldü o. O ben de öldüm. Flash yok.
Evet değiş. Nasıl yetişeceğim ki?
Hani ölmüştü Koray?
Buraya, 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 buraya direkt koşalım.
Aldılar onu da ya.
Ha onu da aldılar.
Aa. <laughs>
Brandon tuşuna basmak için.
Şimdi basıyor. <laughs> Deneyeceğiz abi, deneyeceğiz. Yok. Pes
Zaten fight
Sıkıntı yok.
etmek yok.
yapalım oğlum ya.
Morello'yu almıştım zaten. İyi oldu, işe yarar.
Fight'ı bir yapmamız lazım.
Ay, Twitter'da meme olmaz.
Oy, bunu ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Flash'ım yok iki
iki yüz gold'da Infinity'm
Golem alıyor.
dakika.
biter, kazanırız.
Golem alıyor.
Hemen hemen birini yakalamamız lazım ya.
Golem alıyor hala. Golem alıyor. Hala orada. Hala orada yüzde yüz. Bak şu büyük.
Şurada. Aa şurada şurada şurada.
Şurada bir yerde.
Ben giriyorum.
Güzel.
Nice!
Ah ya nasıl bende kalıyor? otuz beş vurdum adama, bende kaldı shutdown.
Alsam direkt Infinity'm bitmişti, kazanmıştık.
Moral bozma Ege.
G G T.
<laughs> Fatih ne ki?
<laughs>
<laughs> Burada ward var. Tam buraya attı.
otuz saniye uzattık oyunu. Ultim yok doksan.
Ne ara on beş olmuş lan.
Ben şu Elise'e bakacağım. Flash'ı yok bunun. Galiba. Şurada bekleyeceğim de kesin bakar bu.
Ben burada bekliyorum.
Aha geliyor geliyor geliyor.
İkisi de öldü.
Çok güzel.
Güzel.
Güzel abi.
T P geldi.
Bir otuz saniye daha.
Comeback geliyor, comeback geliyor.
Paketli mi o? Ha şeymiş o. Şuradaymış.
Fiora Fiora. Ultim bir dakika arkadaşlar.
Bota gelirseniz ben bunu kestiririm.
Bunu alacak.
Xayah. Xayah'ın bir item vardı. Base'den Infinity artı Rapid Fire'la geldi.
Ben giriyorum zaten, flash yok. Ne diyorsunuz beyler?
Hayır hayır.
Aa şuna bakın.
Geleceğim ben base'den.
Buna ben girersem
Corki'ye gelirseniz kestiririm.
kaç.
E beş.
Kestiremedim.
Aa bu bota geliyorlar, bota geliyorlar, ben de
Arkadan geldiler, görüşürüz.
Aa yardım yardım.
geliyorum. Aa. Bota koşuyorum ben, Koray öldüm herhalde.
Ölmedim ben.
Çok iyi flash. Oğlum bu ne? Çok fena build'miş bu ha.
Ultim on beş, flash'ım da var on saniye.
Adam hakkını veren mantriklerden herhalde ya.
Evet evet Zed'in Smurf gibi.
Go go. Şurada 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 fight, şurada fight gel. Aa, tamam tamam. Gelin abi sonra. Gel şimdi, gel şimdi, gel şimdi, gel şimdi.
O şey yapamam. beş saniye, beş saniye skill'e. Bekliyorum biraz daha.
Büyü büyü. Koku dolacak bir daha dikkat.
Aa.
Ay. Ay. <laughs> Şansım böylesi.
Ben attım kafayı hook'a.
Fazla iyi oynuyorlar.
G G.
Yediğim hook'una
Şanslı ya rakip.
bir tane işe yarayacak.
<laughs>
Ege gel, oynuyoruz Ege.
Harbi mi? Oyna.
Geldim geldim.
Evet oynuyorum oynuyorum. Bak bak.
Şu ne yapıyor ya? Böyle sürekli oynayış yok. Öldü mü?
Koray öldü. <laughs>
<laughs> Görmedim bile canımın gittiğini.
dört saniye yap.
Go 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 go.
Dolarları düşünün.
<laughs>
Bak bana, bak bana, bak bana, bak bana.
Geldim.
Oy.
Oy o ah be.
Flash attım.
Rakan.
Arkaya tipi koydum, arkaya tipi koydum, arkaya tipi koydum.
Xayah.
Arkaya tipi koydum.
Nice bingo bingo.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Flash'ı yok, flash'ı yok. Corki'nin flash'ı yok.
Yakaladım onu.
Ay.
Skill'lerim yok üç saniye.
<laughs> Ben M R yok bende.
Çok iyi stun.
Yok yok.
Ana önüme geç.
Kaç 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 kaç.
Helal be Onur be.
Kaç kaç.
Kahramanım benim.
Kaçın kaçın beyler.
<laughs> Öldüm ama.
<laughs> Geliyor, kaçın.
Flash, flash'e, flash'e atacağım, flash'e atacağım.
Bir saniye bir saniye.
Atacağım, at atmıyorum, atmıyorum.
İki tane aldım.
Değdi mi?
Atamıyorum. Ata, hayır değmedi.
Geldim. Öldüm.
Ha, full H P. <laughs> Geldim öldüm.
Girdim. Büyüdüm.
Geldim.
Gidiyorum.
Büyüdüm.
Gidemiyorum.
E'ler çok iyi benim ya. Trollemeye başladım.
Aha.
Aha. Ace yok. Var mı?
Ay.
Oy oy oy.
Koy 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 koy.
Koyuyordum ultiyi ona.
Aa, minyonu öldüm.
<laughs>
Koray tut base'i. Sadece sekiz tane süper minyon var.
Tamam.
Geliyorum ben de.
Eyvah öldüm.
üç item oldum. Tutun oyunu.
Ölüyorum.
<laughs> Diyor.
Abi bu.
<laughs>
Geldim Koray. Gittim Koray.
<laughs> Stun geliyor hepsine.
Sağlık olsun arkadaşlar.
Oy oy oy.
Oha.
Oy oy.
Aa.
Hadi. Öldü o.
Ölme lan trash.
Yine öldürdü adam.
Ya hayır.
G G dünkü maçı kaybetmeyecektik.
Evet.
<laughs> Adamlar eski takım ya. Sinerji çok.
Yazık.
<laughs>
Oğlum şey, lantern jungle kullanımı böyle bir yerde yok bu arada. L C S'te göremezsin.
<laughs> Yağlayalım ballayalım şimdi.
Gerçi dün biz de yapmıştık. <laughs>